Merhaba arkadaşlar, GTA 3 serisine 9. bölümüne devam ediyoruz. Çok azıcık oynadım, haberiniz olsun.
Maria and I have gone shopping.
Şimdi alışverişteyiz.
Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover.
Oh shit. <clears throat> Alt yazıyı okudunuz sanırım. Bizim şoförlerimizden biri ve biz satmış mı ne işte, biz de onu geberteceğiz. Bu görev için en iyi alet, eğer uğraşmak istemiyorsanız ama elinizin hızlı olması lazım. Bazuka. Maalesef bazuka. Ama çok hızlı olmalısınız. Vallahi inşallah ben yapabilirim. Bu arada dedim şu abisini mi yapayım ilk yoksa R'yi mi? Dedim R'ye yapalım. Ya R daha şık. Ya of. Oha. O ne efsane bir şeydi lan. Devam edelim. Şimdi şu görevi hızlıca yapmamız lazım. Evet, şuradan da düşmeden geldik. Evet. Şimdi herif şu arabayı alıyor. Evet, şimdi bu herifi anında bir yok edelim de bitsin şu görev. Hadi hadi hadi. Çok hızlı olmam lazım yoksa yapamayacağım. Ana. Yapamadım. Tamam, şimdi o herifin peşinden koşacağız. Bu arada 4 yıldız polis takılmış. Dur hadi hadi. Abi polisler bastı la etrafa. Hay Allah. Bir dakika. Evet, şu herif nerede lan? Oho, herif uçtu biz gidene kadar ya. Bok yakalarsın. Herif kendi mi koşuyor lan? Oha. Abi ne mal adamsın lan.
Holy shit. Holy shit. Güzel geberttik herifi. Evet, R ile devam edelim. O bu arada A'nın görevleri bitti. Sıra R'de. Ondan sonra abisine geçeriz. Yani kölelik yaptık. Yani resmen kölelik. Yani ayak işlerini yaptırdı. Fakat para verdi. Olsun. Abisi bence daha büyük bir insan. Ondan sonra yaparız. <laughs> Abisi daha büyük bir insan. Daha böyle yani daha değerli biri yani, o yüzden. Vur abi. Abi o en sevmediğim şey polisin takılması ya. Takılmadı da. Sevmiyorum. Canımızı hiç indirmeyelim tamken. Elimize AK alalım. Tam silah sıkıntı. Bu ne lan? Vallahi bu görevleri hiç yapmadım. Sizle beraber.
Hey, kid, over here.
Hey evlat, buradayım. Adam tuvalette saklanıyor lan.
An old army buddy of mine runs a business in Rockford.
Ne manyak adam.
We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing.
Adam.
Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said they'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you a knockdown.
Tamam abi. Arkada çıkarız. Her bok yaparız. Şimdi şu enfes yakışıklı taksimize binelim ve yola çıkalım. Abi 9. bölüm iyidir ya. Candır 9. bölüm. Ya. Bu arada hala 100 abone özelleri geçtik. Oo, kaç abone olmuşuz, ben hala 100 abone özel videosu diyorum. Artık onu değiştireceğiz, daha yapalım. Hani o çekiliş hikayesi gitti o. Onu boş verin. Tamam neyse, biz oyunumuza dönelim. Bu kanalın özel bilgileri. Abicim. Hadi puha. Nereye gidiyoruz lan? Şimdi. Heh, oraya lan. Adamın içi dışı gözüktü lan. Beyler şimdi bak, burada atlayışlar çok profesyonel bir şey gerektirir. Böyle benim gibi atlayamazsınız mesela. Hadi be gülüm. Keşke biraz da hızlı olsa. Yine 4 görev yapıp kapatmayı planlıyorum. Ama hadi neyse. Abi tank falan ne oluyoruz lan? Anlamadım.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Ne dedi lan bu şimdi? İhtiyacın olan şeyleri al dedi de. He, bizde var zaten. Bu ne deli bir yer ya.
Hot damn, they're here. Lock and load.
Bir bitmediniz. Oha, ne biçim vurdu lan. Lan oğlum bizim herifi öldürecekler, koş.
Nice.
Korktum la. Evet.
Hey, if I'd teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm.
Abinin kol gitmiş.
If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash on the bench.
Heh, sağ ol abi.
Now get out of here.
Tam lazım olursa alırım ben.
I'll handle the cops.
Ben gidiyorum o zaman. Abinin kolu gitti ya. Yazık oldu. <sighs> Bu görev de tamamdır. Nereden çıkacağım ben? Bu arada tank alınıyor mu ya? Tank alınıyorsa çok şekil oluruz. Alınmıyormuş. Aç kapıyı bezdirgen baş. O zaman R ile devam ediyoruz. Araba da yok, ne fakir adamız ya. Böyle koşa koşa gideceğiz. Daha video ilk 10 dakikaya girmedi. Biz iki görev yaptık bile. Olsun, benim için daha iyi. Abi 2 dakika alayım mı arabayı? Abi şu K'yi yapmayalım değil mi ya? Olsun, R'ye gidelim. Bu sanırım R'nin en zor göreviydi. Oynamadığım için bilmiyorum ama yani zor bir görevdi. Evet. Telefonlara gitmemekte ısrar ediyorum. Yakalarsın. Tamam.
Evet, görevlerimize gidiyoruz. Güzel güzel oynuyoruz. Çok güzel. Evet, uykum geldi. Hoh. Tamam, burası güzel. Delil. Abi bu herif tuvalette mi yaşıyor, ben anlamadım ki yani, tuvalette yaşayan adam.
I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them.
Ne diyor? Adam tuvalette yaşıyor lan.
He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him.
Ha tamam ya, bir tane fotoğrafları mı temizleyeceğiz anlamadım. Oraya biz bir gidelim. AK'mizle.
You feel like chilling?
Dayı bir çekil ya. Abi oyunu oynarken çok kadar heyecanlandığım bir an olmadı. Olmasın da zaten. Ne bu şimdi? Delil düştü yani, ne yapacağız? Abi bence gidelim o delili alalım. Yapamazsak ben bu görevi bitirince size şey yaparım. Şey yaparım. Herif kaçamadan diye şey yaptım da. Sanırım adam buralarda dolanıyor. İşsiz herif. Dayı alıyorum arabayı. 6 tane toplayacağız ya. Of, çok uzun iş. Herif de daha bayıra kaçmış. Sanki top kaçtı da onu almaya gidiyoruz mübarek. Abi şu en sevmediğim şey polisin takılması. Abi sis de geldi. Of, sis atmayın lan. Dur yakalayacağım. Aha! Lan ne biçim şaşırtmaydı lan. Ağır şaşırtma vardı.
Evet. Ha, koş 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 koş, yakalayacağım. Zaten 2 delil kaldı, fazla da bir şey. O nasıl bir dönüştür? Sen dönme. Bekle, bak yine bizi yanıltmaya çalışıyor. Son, son, son. Sonuncuyu da alacağız. Ve tuvalette yaşayan adam kurtulacak. Ha, ben onu artık adıyla değil tuvalette yaşayan adam diyeceğim. Polis abi bir dakika. Aha. Bir sen eksiktin değil mi? Anam ya. Herif de kaçtı. Herif güzel güzel kaçtı yani. Ah iyi la, polis gitmiş. Evet. Tam artık sen beni ilgilendirmiyorsun koçum. Oğlum delilli arabayı yak falan diyordu da ne yapacağız la? Nerede ki o araba? Ha şimdi arada bul bakayım onu. Of. Şimdi arabayı yak. Ana! Oğlum. Ah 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 ah. Tamam işte görevi biliyorsunuz yani. Buraya kadar getireceğiz, ondan sonra yakacağız. Tamam ben yapayım. Devam ediyorum. Ay salam. O ne? Tamam. Tamam ben devam ettireceğim. Evet arkadaşlar. Arabayı yakıyoruz. Bir dakika. Tabii yakmadan önce sizden bir dakika istiyorum. Evet. Şimdi yakabiliriz. Güzelce arabamızı yok ediyoruz. Evet ve görev tamamdır. Bu görevi de yaptıktan sonra delilleri de yok ettiğimize göre artık şu R ile devam edelim. Bakalım oyunun istatistiklerde yüzde kaçını yapmışız. Güzel. Daha istediğim yüzde değil ama.
Evet. Şimdi inelim hemen ve gidelim. Rastgele hamsi usfak ne lan? Aa, yine tuvalette yaşayan adam ve tuvaletten çıktı.
I think my partner's a rat.
Tuvaletten çıktı tuvalette yaşayan adam.
We gotta shut him out permanently.
İnanılmaz bir sahne şu an.
He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights.
Tamam, evet. Portland Rock'taki.
Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk.
Adamı gebert yani. Bir adam geberteceğiz yani. Ben onu anladım. Bir polis teknesi çal. Ha, paparazzi görevindeki gibi. O zaman biz oraya bir gidelim. Abi çok şey istiyorsun ya. Bir polis teknesi çal. Polis arabasını geçtik, bir de polis teknesi çal diyor yani. Onu da bulacağım ben. Onu da bulacağım. O beyler ama olmuyor. Olmuyor. Bir dakika, sakın o bize polis teknesinin yerini gösteriyor olmasın. Tabi lan. Biraz aklımızı çalıştıralım. Artık son görevimiz olsun. Tamam. Şimdi bir dakika, bu o sahile mi git diyor yoksa başka bir yere mi? Evet, bu bize köprüden geç diyor. Maalesef yanlış yerden gittik. Abi karşıdan bulacağız tekneyi ya. Bir de adamın yerini gösteriyorsa yani yok artık diyeceğim. Yok, bir tane polis teknesi çal diyordu, o da yerini gösteriyor çünkü polis teknesi her yerde yok biliyorsunuz. Aynen aynen, karşıya geç diyor. Geçelim bakalım. Geçelim. Portland'a hoş geldiniz. Heh, tamam. %100. Oo, oyun burada başlamıştı. Çok güzel. Hatırladım. Demek ki o günden bugüne kadar yani kaç bölüm olmuştur bilmiyorum işte. Nostalji. Aa yok yok, balıkçılarla işimiz yok bizim. Ya da var. Yok mu? Yok. Hadi gidelim. Şu gereksiz gereksiz takılmalarımı hiç sevmiyorum ama aslında yeterince gereksiz olmamaya çalışıyorum. Haydi hayırlısı. Oo, aha araba araba araba. İn arabadan. Kaç. Of. Korktum lan.
Şimdi oradan oraya atlayabilir miyim? Hayır. Bir dakika ama aklımda bir fikir var. Yine Kerem'den fikirler de işe yarar mı bilmiyorum. Yok be, 100 canımız var, bir şey olmaz oradan atlarsam. Çünkü bilirsiniz ben üşengecim. Oh, 3 can gitti gitsin, feda olsun kardeşim. Ana ama bak burada denize düşebilirdik işte, o yüzden. Korktum yani. Oha. Demek ki F'ye basınca onu şey yapıyormuş ya. Fener'e git ve Fener ne lan? Şşt. Lan ters yoldan mı gidiyoruz? Fener ne lan? Map'i aç. Map'te şu anda uzaklarda gözüküyor. Fener ne abisi? Atlantik Okyanusu'ndayız sanırım. Yok he he. Şaka yaptım. Tamam, buradan bodozlamasına gidiyorum ben. Oradan geçeceğim mi? Geçeceğim. Evet. Hadi be, bu görevi de yapalım. Fener. De bence ters tarafından gidecektik. Aa, herif bizi gördü. Aha. Ne yapıyor lan bu herif? Abi o ne lan? Herif mayın mı bıraktı lan? Ben bu herifi yakalarım. Herif ama bence ardında bir şey bırakıyor. Bu o kadar paparazzi görevi gibi basit olamaz. Diyeceğim ve yine sanırım haklı çıkacağım. Aha. Anladım. Tekneyi de hiç iyi süremem ama. Hadi neyse. Aha. Sakın. Abi tam darbe ya. Bas bas. Yetişmek biraz zor olacak ama.
O gitsin yoluna, biz de bu tarafa gidelim. Görev tamamdır. Hemen bir şeyler olmadan. O zaman ne diyeyim? Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Artık bir sonraki bölüm 10. bölüme giriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. 10. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.